Arkadaşlar, bugün sizlere geçen yıl okuduğum ve çok sevdiğim, hala da en sevdiğim kitap olan Neşe Mutsuzgil Okulda adlı kitabımın daha düzgün bir şekilde özetini çıkaracağım. Öncelikle burada Neşe Mutsuzgil adlı bir kız var. Gördüğünüz gibi bu. Zaten adından ve soyadından belli olacağı gibi o tam böyle uyumsuzluk kraliçesi. Her şeyi bu konuda, her konularda çok iyi ama en çok da yaratıcı. Ayrıca birkaç özelliğinden bahsedeyim. Öncelikle ajan, dedektif gibi davranmayı çok seviyor Neşe Mutsuzgil. Sonra karton günlük hazırlıyor. Derslerini çok seviyor. Yani her şeyi çok seviyor. Mutsuzgil yerine mutlugil olması gerekiyor bence. Bu şekilde zaten soyadlarının burada bir geleneği var. Bu kitabın içerisinde yazıyor. Ayrıca size birkaç özelliğini söyleyeyim. Öncelikle bu Neşe Mutsuzgil'in bu kurdeleden, bu atkıdan, bu elbiseden bir sürü var. Çünkü en çok onları seviyor ve kaybolursa giyerim diyor. Ayrıca Neşe Mutsuzgil böyle her şeyi probleme dönüştürebilir. Yani aklınızdaki her şeyi. Ve benim bu kitabı sevmemin en büyük nedenlerinden biri şu. Ben bu kızı çok kendime benzetiyorum ve en az bir özelliğini bile olsa kendinizi benzetiyorsunuz kendinize. Ya ben tüm özelliklerini kendime benzetmiştim. Ya bana göre hatta bu kitabın adı <laughs> Lalim Beşe olmalı. Çünkü yani bilmiyorum, bu kız bana çok benziyor ve siz de büyük ihtimalle okuduktan sonra bu Neşe Mutsuzgil'in bir özelliğini kendinize benzeteceksiniz. Ben bu kitabı çok seve- sevdim. Zaten çok severek okumuştum. Herkese öneriyorum. Bence bu zaten herkesin okuması gereken bir kitap. Ayrıca çok eğlenceli. Görüşürüz.